Hoş geldiniz sevgili gençler. Türkçe ders kitabımızın 85. sayfasındaki deprem adlı parçamızın hazırlık çalışmalarını 3 tane hazırlık sorumuz var arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden başlayarım ama Fenerli misiniz Galatasaraylı mısınız onu yazarsanız bakalım hanginiz daha çoksunuz yorumlarda görmek istiyorum. Birinci soru aşağıdaki görsellerde doğal afet sonucu oluşanları belirleyip işaretli. Hangisi doğal afet olabilir? İnsanın elinin değmediği, insan müdahalesinin, insan etkisinin olmadığı felaketler doğal felaketlerdir arkadaşlar. Bu neyse? Evet, doğal bir felakettir. Bu deprem, doğal bir felakettir. Bu heyelan. Doğal bir felakettir. Bu ne? Çığ düşüyor. Doğal bir felakettir. Ama şurada yangın var. Yangın doğal felaket de olabilir. İnsan eli de değmiş olabilir. İnsan da çıkarmış olabilir. Yani bu doğal felaket değildir arkadaşlar. Şunu yuvarlak içine alıyorum. Bu doğal felaket değildir. Diğerleri doğal felakettir. Şurada bir de bakalım tekrar. Doğal afetler sonucu oluşan belirleyip işaretleyiniz. Sel, su baskını, doğal, deprem, doğal, yangın, doğal afet olmayabilir, insan kaynaklı olabilir. Evet, heyelan, toprak kayması, doğal afet. Çı, doğal afet bu şekilde cevaplıyoruz sevgili gençler. Geçelim ikinciye. Araştırmamızda deprem sırasında yapılması gerekenler ile ilgili neler öğrendiniz? Evet araştırdınız ya araştırmanızda şu ikinci soru. Araştırmanızda deprem sırasında yapılması gerekenler ile ilgili neler öğrendiniz? Depremi araştırmamız istenmiştir. Öğretmenimiz bunu istemiştir. O halde deprem sırasında yani deprem anında neler yapılır? Bir, sakin kalmak gerekir arkadaşlar. İki, bina içerisinde çök. Kapan, tutun yapmalıyız. 3. Pencere ve devrilme ihtimali olan şeylerden uzak durmalıyız. 4. Asansör kesinlikle kullanılmamalı çünkü elektrik kesilirse asansörde kalırsınız. Deprem sırasında kimse yardıma da gelmez. Oradan havasızlıktan ölürsünüz. 5. Deprem bitince güvenli bir şekilde hızlıca dışarı çıkılmalıdır. 6. Önceden bir acil durum çantası hazırlanmalıdır. Deprem sırasında önceden hazırlandığı için deprem sırasında bunu alıp direkt dışarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çantanız yanınızda ise tabi ki yıkımın altında kalmadıysanız çantanızın yanında olması gerekiyor. Ama e, bir şey olmadı, eviniz yıkılmadıysa çantanızı alıp hızlıca dışarı koşuyorsunuz. Bunları da yazdıktan sonra 3'e geçiyoruz. Üçüncü sorumuz Kobe ile ilgili edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Kobe Japonya'da bir kenttir arkadaşlar. Kobe depremi çok büyük bir deprem olmuştu. Bakalım. Metine göre Kobe Japonya'da bir şehirdir. Evet. Güzel ve sağlam bir şehir olarak anlatılıyor. Evet. Yapıları çok sağlamdır. 8-9 şiddetindeki depremlerde Japonya'da evler yıkılmıyor. Büyük bir deprem yaşanmıştır. Evet. Kobe depremi. İnternete baktığınız zaman göreceksiniz. Deprem sonucunda birçok bina yıkılmış, insanlar zor durumda kalmıştır. Evet, ilk depremde daha işte Japonya bu sağlam yapıları yapmadan önceki depremlerde çok fazla yıkım oluyordu. Ama artık Japonya'da depremlerde ev yıkılmıyor. Çok sağlam yapıyorlar. Evet, hazırlık çalışmalarımız bu şekilde arkadaşlar. Bir, iki ve üçüncü soruları cevaplandırdık. Yorum yazın, abone olun. Fenerli misiniz, Galatasaraylı mısınız? Unutmayın, yorumlara bekliyorum. Türkçe kitabımızın geldiğim 88. sayfasına sevgili gençler. Evet 88. sayfada birinci etkinliğimiz var. Bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını yazınız diyor. Ama öncelikle Fenerli misiniz? Galatasaraylı mısınız? Onları yazın. Fenerliler şu anda önde gidiyor. Videolarımın altında Fenerliyim diyenlerin sayısı çok. Galatasaraylılar umarım onları yakalar. Ama Fener'ler oldukça önde bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Ben şu kelimeleri buldum. Sarsıntı, artışı çok, çınlamak, felaket ve yardım etmek. Bunları bir sözlük anlamlarını yazın ve birer cümlede kullanın diyor. Ben şu şekilde yaptım. Siz videoyu durdurup devam edebilirsiniz, yazabilirsiniz arkadaşlar. Sarsıntı, yer kabuğundaki hareketlerden doğan titreşim. Cümlem, sabah meydana gelen sarsıntı herkesi korkuttu. Artçı çok. Büyük bir depremden sonra meydana gelen küçük depremler. Cümle. Artı şoklar gün boyunca devam etti. Çınlamak, yüksek bir sesin yankılanması. Siz yazmaya devam edebilirsiniz. Felaket, büyük zarar ve acılara yol açan olay. Yardım etmek iste birine destek olmak. Onun cümlesi ise babam depremde komşulara yardım etti şeklinde yazabilirsiniz sevgili gençler. Siz videoyu durdurup yazın. Ben bir sonraki etkinliğe gidiyorum arkadaşlar. ikinci etkinlik. İkinci etkinlikte dört tane soru var. Aşağıdaki soruların metine göre, deprem metnine göre e, cevaplamanız isteniyor arkadaşlar. Burada yer olmadığı için ben bakın aşağıda yazdım iki bunların cevaplarını. İkinci etkinliğin metne göre cevapları burada. Birinci sorumuz ne diyor? Yazarın babası deprem sırasında ne yapmıştır? ailesini mutfağa götürüp korumuş, daha sonra diğer insanlara yardım etmek için dışarı çıkmıştır değil mi? Bu birinci cevabımız. İki, yazarın babasıyla gurur duymasını sağlayan olay nedir? Babasını depremden sonra yardıma koşup başkalarına yardım etmesiyle gurur duyuyor, övünüyor değil mi? 3- deprem sonrasında yazar ve ailesi nerede kalmıştır? Babalarının çalıştığı fabrikanın büyük binasında kalmışlardır, oraya gitmişler. 4- yazarın babasının böyle bir felaketten sonra diğer insanlara yardım etmesini nasıl değerlendirirsiniz? Burada sizin görüşünüzü soruyor. Siz kendi görüşünüzü yazabilirsiniz. Ben şöyle yazdım. Bu davranış çok fedakar ve insanlık göstergesidir. Zor zamanlarda insanlara yardım etmek çok değerlidir şeklinde cevapladım. İkinci etkinliği sevgili gençler. Evet yukarıya doğru üçüncü etkinliğe geçiyorum ben. Siz yine bunu durdurup yazın lütfen. Üçüncü etkinlik şöyle. Okuduğunuz metin aşağıdaki unsurlara göre inceleyiniz. Yani yer, anlatıcı, zaman, olay ve kahramanları istiyor arkadaşlar. Olay neydi? Deprem. Yani Kobe'de meydana gelen deprem ve bir ailenin bu deprem sırasında yaşadıkları. Olayımız bunun üzerine kurgulanmıştır. Peki bu olaydaki kahramanlar kimdi? Çocuk yani yazar, olayı anlatan kişi. Çocuğun annesi, babası, kardeşi, yardımcı olan görevliler. Buradaki kahramanlar yer. Japonya, Kobe şehri, Zaman ne zaman? Depremin meydana geldiği sabah ve sonraki günler. Evet depremin meydana geldiği sabah ve sonraki günler. Anlatıcı kim? Çocuk kendisi anlatıyor değil mi? Birinci kişi anlatıcı. Olay yaşayan çocuk anlatıyor. Evet birinci anlatıcı çocuk. Olayı anlatan kişi çünkü olayı anlatıyor. Üçüncü etkinliğimizde böyle sevgili gençler. Siz bunları yazın. Ben bir sonraki sayfada hazırlıyorum. Orada görüşürüz. Fenerli misiniz? Galatasaraylı mı? Beşiktaşlı mı? Lütfen yazın. Hadi bakalım. Nedir bu bilim biliyor musunuz? Politika. Evet politika. ...toplumu vatandaşların Geldi. gelişebilmesi 89. için organize etme sayfa, sanatı. E tabii, iyi bir toplum tasarlayacaksak... Deprem, ...önce halk, onun ham 4. maddesini, 2. yani 2. insanın 2. doğasını anlamamız 3. gerekiyor. Bizi diğer canlılardan ayıran ara, o temel şey, şey nedir? Elbette hayvanlarla ortak almış. yanlarımız ama var, almış. olmaz mı? Duyularımız var, hayatta yapayım, kalmak için bir araya geliyoruz. Ama Aristoteles diyor ki, bizde eşsiz olan iki şey var. Akıl, yani logos ve bu aklı kullanarak anlamlı konuşuyoruz konuşma yeteneğimiz. Biz sadece hayatta kalmak için bir araya gelmeyiz, biz ile, iyi bir yaşam evet, sürmek için bir araya geliriz. Ile, i̇şte fark burada. Ve bu da bizi Aristoteles'in belki de Kelimeleri en ünlü tanımına getiriyor. Tanımıştır. İnsan, zon, politikondur. Yani siyasal Aşağıya bir hayvandır. Bu ama ne demek? Kelimesi, Bu bizim doğamızın toplumsal kelimesi, olduğu, zıtlık, tek başımıza eksik kalacağımız ekler, ve potansiyelimizi ancak karşıtlık. ve ancak evet, bir Katar topluluk içinde tam olarak gerçekleştirebileceğimiz olumsuz, anlamına geliyor. Yani Aristoteles yani kendine, durum kendine durum yeterlilik dediğinde sakın aklınıza dağın başında tek başına yaşayan bir münzevi gelmesin. Tam tersi, gerçek kendine yeterliliğe ancak ailemizle, dostlarımızla, yurttaşlarımızla yani bir topluluğun tam ve aktif bir parçası olarak ulaşır ulaşabileceğimizi söylüyor. Ya da i̇şte bu ifade sosyal edelim. doğamız Cümlenin bizi kaçınılmaz olarak, olarak topluluklar oluşturmaya itiyor. Evet. Şimdi Aristoteles'in gözünden bu sürecin adım adım nasıl işlediğine bir bakalım. Her şey en temel birimle vurgulama, başlıyor, vurgulama, aile. Amaç ne? günlük evet, ihtiyaçlarımızı karşılamak ve neslimizi devam ettirmek. Sonra birkaç aile bir araya gelip yani, daha büyük ihtiyaçları karşılamak için köyü oluşturuyor ve nihayet birkaç yazın. köy birleşerek en üstün, en gelişmiş e, ve kendine yeterli topluluk olan polis'i <laughs> yani o meşhur de antik Yunan şehir devletini yani meydana getiriyor. İşte can alıcı noktada tam olarak bu polis Hatta sadece daha büyük bir köy değil o aile ve köy gibi sonra daha küçük toplulukların ulaşmaya çalıştığı nihai sonra amaç yani onların Çünkü telosu Aristoteles'e göre örnek insan potansiyelinin tam nihayet anlamıyla çiçek açabileceği tek yer belirtir. polistir sonra daha Peki, sonra ise bir toplum bir araya gelip evet, kendisine polis demesi örnek. yeterli mi Aristoteles'e göre, hayır, kesinlikle değil. Tıpkı bir bedenin sağlıklı olması için organlarının evet, uyum içinde çalışması bağ. gerektiği gibi, polisin de düzgün çalışmasını sağlayacak akışı, bir işletim sistemine, sistemine ihtiyacı var. Bu sistemin üç temel taşı girişsin, var. Birincisi, yurttaşları birbirine bu bağlayan bu o siyasal dostluk, yani filya. İkincisi, herkesi eşit kılan ve keyifliyi önleyen yasa, yani nomos. Üçüncüsü de, tüm erdemleri içinde barındıran adalet. Özellikle yasa çok önemli. Çünkü o yöneticilerin Probe bile üstündedir. Aristoteles'in harika bir deyişiyle yasa tutkuları olmayan Probe akıldır. Şimdi Aristoteles'in o meşhur yönetim şemasına geldik. Mantığı aslında çok basit. Evet, i̇ki temel soru soruyor. Kim yönetiyor ve daha önemlisi kimin çıkarı için yönetiyor. Eğer yönetenler ister tek kişi, ister bir azınlık, bir isterse çoğunluk Türkiye olsun ortak iyiliği gözetiyorsa o zaman doğru yoldayız. Bunlar monarşi, aristokrasi ve politika. Ama Ocaktan işler ne zaman sarpa sarıyor biliyor musunuz? Edilmiş. Yöneticiler ortak iyiliği bir hakkında, kenara bırakıp sadece kendi çıkarlarını düşünmeye başladığında işte o zaman bu rejimler yozlaşıyor. Monarşi acımasız gösteriyor. bir tiranlığa dönüşüyor. Göre Aristokrasi en çok zenginlerin yönettiği bir oligarşiye arkadaşlar? ve politiğe da demokrasiye. Şimdi burada bir duralım çünkü bu önemli. Aristoteles için demokrasi yoksul çoğunluğun zenginleri hiçe sayarak sırf kendi sınıf çıkarları için yönettiği yozlaşmış bir rejim anlamına geliyor. Peki Aristoteles... Enes'e göre, pratikte en iyi rejim hangisi? Toplum, İdealde en erdemlilerin Deptemin yönetimi en yani olan aristokrasiyi savunsa da, gerçek en az dünyada az en ayı istikrarlı ayı ve ayı ulaşılabilir rejimin politeya olduğunu düşünür. Politeya dediği şey, zenginlerle yoksulların aşırılıklarını dengeleyen ve gücünü geniş bir orta sınıftan alan karma bir anayasasında. Ve işte, yap yapbozun son ve belki de en önemli parçasına geldik. İyi düzenlenmiş bir poliste yaşayan bir birey, o en büyük hedefe eodaimonya'ya ulaşmak için nasıl davranmalı? Evet, Cevap tek bir kelimede saklı. Erdem. Yunancasıyla arete. Aristoteles için -e. Erdem doğuştan gelen devamlar, bir özellik falan değil. Bir alışkanlık, grafiyy, bir beceri. Için Duygularımızda ve eylemlerimizde doğru dengeyi yani altın ortalamayı bulma sanatı. Beşinci i̇şte bu grafik altın ortalamayı Grafiyi harika bir şekilde özetliyor. Mesela korku duygusunu ele alalım. Kitaplar, bu duygunun eksikliği, yani sayıları, hiç korkmamak bizi korkaklığa yaptım, götürür. Aşırılığı ise yani her şeyden korkmak, eee şey e, affedersiniz Ocak, eksikliği Şubat, korkaklık, mizan, aşırılığı ise gözü kara bir pervasızlık. Hayır, şöyle düzeltelim. Duygunun eksikliği bizi korkak yapar, aşırılığı ise pervasız. Erdem yani cesaret bu iki aşırılığın tam ortasındaki o akılcı gençler. ve doğru denge evet, noktasıdır. Sayfaya, Şunu unutmayalım, kimse erdemli doğmaz. Tıpkı yapacağız. bir müzik bir aleti bitirin. çalmayı öğrendiğimiz gibi, sayfaya doğru sayfaya gelin. eylemleri gelin. tekrar tekrar